Galatasaray'da transfer gündemi Süper Kupa'nın Fenerbahçe'ye kaybedilmesinden sonra bir anda hem değişti, hem de hızlandı. Daha önce gündemin alt sıralarında yer alan kanat ve forvet rotasyonunu güçlendirmek için hamlelerin yapılması planı, bir anda öne çekildi. Kanat transferi için rota Almanya'ya kırıldı. Eren Dinkçi acil aksiyon alınacak Süper Kupa mücadelesine kadar öncelikli planları arasında kanat ve forvet takviyesi bulunmayan Galatasaray, hücum hattındaki alternatif sıkıntısı yüzünden alarm düğmesine bastı. Hem sağda hem de solda sarı kırmızılı yönetim, rotasyon derinliğini artırmak amacıyla Bundesliga ekiplerinden Freiburg'da forma giyen ve A milli takım aday kadrosuna da çağrılan Eren Dinkçi için resmi girişimlere başladı. 24 yaşındaki oyuncunun hem sağ hem de sol kanatta görev yapabilmesi, teknik direktör Okan Buruk'un elini güçlendirecek bir etken olarak görülüyor. İki Alman takımı devrede yapılan ilk görüşmelerde Galatasaray, Eren Dinkçi'yi satın alma opsiyonlu kiralık olarak kadrosuna katmak istediğini iletti. Alman kulübü ilk etapta teklife sıcak bakıyor. Gelen bilgilere göre, eğer Galatasaray, opsiyonu zorunlu satın alma şeklinde güncellerse, Freiburg yönetimi bu transferi onaylamaya çok da uzak değil. Galatasaray'ın bu hamlesi, Avrupa piyasasında da yankı buldu. Sky'in haberine göre Eren Dinkçi ile ilgilenen diğer takımlar Bundesliga'nın köklü ekiplerinden FC Köln ve Eren Dinkçi'nin eski takımı FC Heidenheim.